Arkadaşlar selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz oyunumuza. En son hatırlarsanız yüz elli nüfusa kadar çıkmıştık. Ee, oradan ilerlemeye devam diyoruz abi. Meyhaneler çok kalabalık. Anlıyorum ve çözeceğim. Söz. Tamam, sadece bana biraz bir vakit tanıyın. Sevgili kardeşlerim. Şöyle. Ben bunu buraya yapmayayım. Ben o hata ettik. Vallahi hata ettik böyle. Bunları bitişik yapacaktım çünkü ben. Evet. Neyse düzeltilir. Viking istilası. Bir kere ağzımıza sıçacaklar. Tamam mı? Ee, o konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. O konuda bittik tamamıyla. Şimdi bir anda... Dur buraya yaparsam. O evleri nereye devam ettireceğim? Buradan bir yol geçecek şöyle. Tamam mı? O evleri bir aşağı yapabilirim bu arada. Evet evet o şekilde yapabiliriz. Yani ben yeni malikaneyi şuraya ve buraya inşa ettirirsem hiç sıkıntı olmaz. Abi geliyor. Ya içimizden geçecek bir kere. Yapacak bir şeyimiz yok. Şeyle uğraşamayız şu anda. Aldık mı? Tüh lan. Bir kaldı. Bir bir. Her yeri yakacaksın mı? <gasps> Lan manyaksın sen. Dur o zaman. Oğlum. Bayağı yürüyor adama. Vallahi. Bak bak ilerliyor. Ulan devam ediyor. Şu iti vuracak bir vatan evladı yok mu? Şu iti vuracak bir vatan evladı yok mu? Al lan kellesini şunun. Aşağılık herife bak.
Vallahi yaktı yıktı geçti. Bir tane koyalım. Şimdi balık domuz işi. Şimdi bir tane daha şuraya balıkçı kulübesi atayacağım. Hocam mutluluğumuz taze ve daim kalsın. Seni yıkıyorum. Senin yerine bir kasaba meydanı. Bak on numara oldu. Ardından seni, pardon buradan değil. Seni şuradan aşağı alacağız. Tamam mı? Öyleyse öyleyse hallederiz de bir dur bakalım. Viking saldırısı kötü oldu. Durun lan, meyhane yapacağım hocam. Aklımda hala o. Bir sabır. Şimdi aynı şekilde buraya bir kömür üreticisi de koyacağım. Nereye koyayım? Hmm. Şöyle bir tane yerleştireyim şuraya. Bir de depo. Dur, ağaç var ama. Keseriz. Aa, depoyu şuraya yapsak ya. Tam on numara. Bak bir tane de pazarcı koyayım ben şuraya şöyle. Tamam, çok güzel. Gayet iyi. Keyifli. Yolu da koyuyorum. Yalnız odunu çok az yapıyoruz ya. Meyhane istiyor. Lan biliyorum meyhane istedin de odun var mı? Sen bir sorsana bana ilk önce. Al. Festival başlasın. Haydi hurra. Bir tık böyle <laughs> artık. Burayı köprüyle tamamlayacağız demiştik. Ee, şuraya bir kule. Buraya bir kule mantıklı değil ya.
Yani bak, yo köprüyle mi? Şuradan çekeceğim şöyle. Nereye kadar gidecek abi bu? Şurada bitsin işte, tamam. Yeter, kafi. Birkaç okçu kulesi koyalım ki savunmamız olsun bir yerlerde. Mesela bak burayı savunacak da hiçbir şeyimiz yok şahsen. Ha var. Orayı savunacak var. Ama burayı savunacak yok. Bir tane buraya koyacağım. Tamam şöyle kafi şimdilik. Şimdilik sadece. Kömür sıkıntısı. Abi yapacağız. Halledeceğiz. Tamam sabır. Sabret, ben halledeceğim o işi. Bu ne lan? Ha, korktum oğlum. Bak yemek. Sıkıntıya girdi yemeğimiz. Bunlar hoş görüntüler değil. Koy. Koy şuraya da meyve bahçesini. Ha? Diplomatlar geldi. Gelin. Hünkârdan mesaj. Evet buyurun. Vallahi sonuna kadar barışalım. Belli bir raddeye kadar. Şimdi yerleri de geliyor. Ya kömürün yok. Ben sana bir pazarcı versem. Tam nasıl olur? Ya da ya da şuraya büyük bir pazarcı yapsam. Ne diyorsunuz? Dur şunu da bir alalım da. Buyur abi. Zengin bir krallıksın. Tamam. Kimsenin saçmalığına katlanamazsın. Peki. E barışı koruyalım abi o zaman. Tamam hadi görüşürüz. Görebiliyor muyum? Göremiyorum değil mi daha bak. Bu buna aitmiş. Bu buna ait. Diğeri küçük bir şey. Kilise, kütüphane. Şimdi bir tık artık varlıklı denilebiliriz. Şunu yıktım. Buraya bir tane büyük meyhane koydum. Onun haricinde kütüphane ve klinik koyabilirim. Koyamam. Aynen koyamam. Nereye koyabilirim? Bu şapel falan ister diye düşünüyorum. O yüzden buraya koysam olur ya. Değil mi?
Bak ne güzel. Her şeyinizi koyuyorum sizin, tamam mı? Mutlu olun lan. Evsiz diyor. Onun da çözümü var. Her şeyin çözümü var. Rahat. Baba patlat festivali. Yak abi ateşi. Aa dur, burayı şey olarak çevirebilirim. Kilise vergisi de verdim. Ne oldu? Anlamıyorum ne olduğunu. Mutluluğu mu artırıyor? Vallahi anlamıyorum bu arada. altmış beş yeni... Ha tamam. Ziyaretçiymiş sadece. Ev bulamadı kimse diyor. Sıkıntı yok, halledilir. Hocam şimdi balık satıcısı lazım bize, tamam mı? Dur şuradan bir köprüyle bir... Lan dur! Ne yapıyorsun oğlum? Köprüyle bir şöyle şey kuralım. Ee, onun haricinde bir tane balık satıcısı. Mutluluk veriyor mu? Vermiyor. Ama ondan önce benim şey yapmam gerekiyor bu arada. Demirci koymam lazım buraya, tamam mı? Şöyle ikişer tane demirci koyuyorum. Dursun. Ne durumdayız? Güzel. Çalışan sayımız yetiyor. Hmm. Abi odunumuz da yeteri kadar var. O yüzden birini kapattım. Bir malikane daha ver. Gıda konusunda yani o kadar da sorunlu değiliz şu anda galiba. Gördüğüm kadarıyla. Şimdi şunu istiyorum. Aa bitti. Buraya da taşıyacağım gıdayı. Oğlum seni artırsam görüyorsun aslında sen. Birkaç sıkıyor da yetmiyor. Buraya koyacağım, halledeceğiz abi. İyi, iki menzili var. Şimdi yaptım sizi. Abi silahlarla şu anda işimiz yok, tamam mı? O yüzden silahlarla uğraşmayı bir çıkarın aklınızdan. O bir kalsın.
Şunu koyalım. Bir tane daha yeter. Ne diyorsun abi? Sen, sen var ya. Ben de memnun oldum. Bak sen, sen iyi bir kadınsın ha. Seni koruyacağım bu harzolara karşı. Bak burada, ha burada odun istiflenebilir. Pardon, pardon. Ama taş koymayın buraya, tamam mı? Taş olmaz. Kömür olur, odun olur. Ama taş olmaz. Hızlıca da şurayı inşa edin artık. Doluluk oranlarımız iyi. Balığı domuzu ben halledeceğim de. Ee, şu an işte bir aletimiz olmadığından dolayı dur yavaş yavaş üretim başlamış aslında. Burada şöyle yaparak koyalım mı? Başlayalım mı işimize? Şöyle koydum. Dur bakayım. iki, iki, iki. Yok öyle koymama hiç gerek yokmuş. Ha dur gerçi bir dakika. Bak. Şöyle düşün. iki koyduk, iki koyduk, iki koyduk. Buraya da yol. Aynen tamam, on numara olmuş o zaman. Şöyle de yol. Harika. Neyin yok? Kömürüm yok diyor. Sana burada... Abi kömürden rahatsız olursunuz ki siz. Yıktın mı? Baba adamsın. Harika bir şeysin sen. Eyvallah. Bizim buraya çünkü ihtiyacımız var. Çünkü ayvayı yedik yani biraz. Bir tık. Birazcık sadece. Ama üretimi burada ya yapabilirim de. Aynen burada yapabilirim üretimi. Kömür işini. Bak şurada planlarsam iki tane daha koydum. Buraya kadar gelir. Tamam, buradan sonrasına da zor. Gerek de yok. Ama ama orayı delemiyoruz.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Çok güzel. Şöyle köprümü yaptım. Şöyle koydum. Viking istilası. Yine aynı yerden gelirse yani yaparız ya. Yaparız bir şeyler. Ne söyle bakayım. Askeri birlik. Vallahi ben yardım edeceğim diyeyim ama etmem büyük ihtimalle. Tamam. Peki. Bunlar da geliyor. Ne istiyorsunuz? Yeni mesaj var. Doğru. E, çok doğru. Bak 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 bak. Hizmet etmek görevi falan diyor. Lan sus lan. Sen konuşma Soner. Abi şöyle yapıyorum. Tamam mı? Bak onu oraya koydum. Çok yakın olur. Buraya da koyarsam eğer bir şeyler. Ama buraya meyhane falan koymasak. Şuraya koyarım. Ha, burada dursun abi. Aynen öyle. Bir tane de pazarcı koyalım. Nerede lan? Neredeydi o? Küçük pazar. Bak koyayım mı şuraya? Bir büyük pazar koyalım mı şuraya? Koyalım lan. Harbi. Taşısınlar oğlum. Nereden geliyor Viking? Aa, bu defa sağdan geliyor. Güzel. Sağda bir tık daha hazırlıklı olduğumuzu söyleyebiliriz. Nereden geliyor oğlum bunlar? Şunu yık. Dur, burada hiçbir şeyimiz yokmuş. Değil mi? Yok. Evet. Getirelim. Demirci yanıyor. Halledilir abi.
Şimdi bizim için önemli olan aslında biraz daha tarım. Bak buğday, ekmek falan. Tamam, şunu şöyle aldım. Şöyle koydum. Hatta burayı da aldım içine. Bir fırıncıya ihtiyacımız var. Buraya koydum fırıncıyı. Şuraya da domuzları inşa ettireceğim ama şu an değil. Aa geldi. Eyvah, çok sakat bölgeden geldi. Heh, yok ettik bari, iyi. Bu da yıkacak şimdi bizi. Oo. Süper süper. Harika. Abi bizim büyük kömür üreticisine ihtiyacımız var ya. Yani bu küçükler bizi kesmiyor benim anladığım kadarıyla. Bir tane büyük çakacaksın şöyle. Bir de ormancı koyayım mı buraya? Olur bu arada. Aa bak geliyor. Aa gelmeye devam ediyor. Aldık ya. Aynen bunlar eriyor böyle. Ama bir tane şuraya da koyabilirmişim gibime geliyor. Açıkçası. Oğlum festival yapmadan seksen. Ne demek? Şimdi bak hazır böyle bir imkanımız varken ben şuraları yıkıyorum. Tamam mı? Buraların yerine de şöyle iki malikane dikiyorum. Güzel, hiçbir şey de kaybetmiyoruz. Gayet iyi, gayet iyi. Müthiş. Pazar yapabilirmişim buraya aslında. on beşi boşta. Tam şu anda yapılamaz. Diplomatlar geliyor. Buyur. Şimdi biraz domuz falan inşa etmek istiyorum abi.
Gel hocam. Buyur, hoş geldin. Vallahi çok iyi. Neymiş o önemli nokta? Aynen öyle. Sebebi bu. Vallahi süpersin sen. Kraliçe de Merode. Haydi görüşürüz. Dikkat et kendine. Ve ben kafaya koydum. Burada büyük kömür üreticisini alacağım abi. Aç bunu da. Çalışsınlar. Kessene bir şurayı. Hızlıca bir elde edelim. Şimdi seni yıkmak zorundayım. Çünkü yanlış koydum. Şöyle daha iyi olacaktır. Tamam. Dur lan şuraya yapma ha. Şş, buraya değil. Dur dur dur. Tam depolayabileceğimiz bir şey yok. Çünkü yani <laughs> geleni yiyorlar abi. Ucu ucuna yetiyor biraz. Bir tık acı çektiriyoruz galiba ama yapacak bir şey yok. Tamam mı? Hazır onu yapmışken bak. Bir büyük kömür üreticisi koyuyorum buraya. Bunu da kaldırıyorum şu anlık. Keyifli. Tamam. Şunu yıkıyorum. İstiyor musunuz şapel? Aynen öyle. Kilise istiyorlar. Buraya dev bir kilise yapamıyorum. Yapıyorum diyecektim, yapamıyorum. Şuraya yaparım. Ama buraya çok uzak kalacak bu defa. Abi ikiye bölerekten yapayım ben bunu. Bak bir buraya yaptım ya. Belli bunlar bir kilise daha isteyecek gibi duruyor. Ee, o nedenle bir tanesini de buraya yapabilirim. Bu arada şuraya da bir kent meydanı olurmuş. Kasaba meydanı. Yapılır.
kırk beşi boşta. Oy oy. Abi alet gerekiyor bize. O zaman ben şöyle demirci koyuyorum, tamam mı? Bize harbi alet gerekiyor yani. Kömür mü yok? Ne demek kömür yok? Bu ne oldu buna? Yetmiyor mu? Bir tane daha koyayım şöyle. Tamamız herhalde ya. Hamam lazım hocam bize diyor. Hamam diyor. Tamam hocam. Onun için ooo bayağı kaynak gerekiyor onun için. He. Şurada yapabilirim. Onu. Şöyle yavaş yavaş yapmaya başlayalım o zaman. Var mı bir tane daha taş kaynağı buralarda ya? Şöyle bir bakayım. Aa, bir tane de orada var. Bir şey diyeyim mi? Gidip alabilirim. Aa, yiyecek kıtlığı mı? Ne alaka lan? Sallama. Sallama. Atma. Abi ev inşa edelim mi? Bak. Şuraya bir meyve bahçesi daha koyduktan sonra hatta iki meyve bahçesi koyabilirmişim. Şuraya bir ürün deposu. Şöyle. Ve bir tane de küçük ambar. Tamam. Onun haricinde evler. Hamamı da buraya yapacağım. O zaman. Neredeydi hamam? Dur, bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.